Merhaba sevgili yengeçler, ikinci yeni tarottasınız, hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra açılımlara geri döndüğümü ümit ediyorum. Mayıs ayı bakalım nelere gebe, potansiyeller nedir ona bakacağız. 3 kart yakın geçmiş, 3 kart şu anki durum, 3 kart sizin kendi enerjiniz. Ardından ek deste bakacağız. Genel açılım hepiniz için bir anlam ifade etmeyebilir. Yükselen ay, Venüs burcunuza da bakabilirsiniz. Sakinsiniz, enerjiniz biraz öyle. Çünkü sizden önce ikizlerdeydim. Onlar biraz daha böyle kıpır kıpır. Siz daha böyle sanki unumu eledim eleğimi astım gibi bir modda olabilirsiniz. Kupa kralı, kapı kartı. Kapı kartı neye diyorum? Kanalı takip edenler bilir. Hepsine çıkan temel enerji. Havada aşk kokusu var demeyeceğim. O koku çıkmış <laughs> çoktan. Çünkü kral kartları biraz öyledir. Yani öyle bir kör topal giden ya da ne bileyim heyecan elbette ki vardır ama oturaklı, ne yaptığını bilen, aşklı olgunluğa ermiş birilerinin enerjisidir o. Yakın geçmiş kupa ikilisi, kılıç kraliçesi, değnek şövalyesi, şu anki durum kupa ası, tılsım ikilisi, son hüküm. Sizin kendi enerjinizde güç, şeytan ve adalet. Üç büyük arkana sizin enerjinizde var. Bir de şurada gözüme çarpıyor. Hayatınızda büyük değişimler oluyor olabilir sevgili yengeçler. Mahkeme süreçleri olabilir, dava süreçleri olabilir, karar verme süreçleri olabilir. Eliniz kolunuz bağlı olabilir. Özellikle şeytan ve güç kartının bir araya gelmesi, ne yapacağını, ne edeceğini bilememek, sizin kontrolünüz dışında bir şeylerin gelişmesi ve biraz bunun can sıkıcı olması söz konusu olabilir. Ama onun dışında özellikle aşk hayatınızda bazı şeylerin yoluna girmesi bir bakımdan sizi sevindiriyor da olabilir. Burada anlatacaklarım siz ya da ilgilendiğiniz kişi, kişilerin enerjisi, burası siz. Kupa ikilisiyle açtık. Kılıç Kraliçesi, Değnek Şövalyesi. Birileriyle bir yakınlaşma yaşanmış olabilir ama şey konusunda bir tereddüt. Bu gelip geçici bir şey mi? Takılmalık mı? Yoksa hakikaten var mı bir ruh eşi? Yani uzun vadeli bir şey mi? Buna dair bir böyle bir şey var. Durumu mantığa aktarma var. Böyle mentalize etme durumu var. Peki burada ama Kılıç Kraliçesi'nin yüzünün bu tarafa dönük olması sanki sizin aşk potansiyellerine çok da böyle inandırıcı bakmamanız. Yani ben takılmalık yaşarım, canımı falan da hiç acıtamam artık. Olmaz böyle şey ya işte ama gülüyorum artık falan gibi bir enerji olabilir. Peki. Ama ve lakin kupası burada kendini bir kere daha gösterince diyor ki sen takılmalık ilişkilere ya da ilişkilere takılmalık gözle bakıyorsun ama potansiyel var, potansiyeli gör.
Bunun hakkında bir tereddütüm var ama artık kararını vermelisin. Belli ki Kupa Kralı'ndan özellikle bana kalırsa gelen bir teklif var. Bunu ne yöne aktarayım gibi bir tereddütünüz olabilir. Hadi bakalım. Münzevi kartı, Azize kartı ve Kupa Yedilisi kartı. Evet. Siz ya da diğer kişinin enerjisi. Bu kişi bir süredir yalnız olabilir. Yani bir süredir yalnız kalan birinin enerjisi. Seçenekleri var, değerlendiriyor ama çoğunlukla büyük ihtimalle takılmalık ilişkiler yaşıyor. Ama ve lakin kupa ikilisi konusunda yani bir potansiyel o kişiye böyle bir inmiş gibi hissi kablel vuku. Ne bileyim rüyasında görmüştür, sezgileri kuvvetlenmiştir, hiç olmadık yerde çağrışımlar vardır, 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 vardır. Yani burada bir mistik de bir durumda söz konusu bu kişi için. Kılıç kraliçesi, kılıç altılısı, kılıç dokuzlusu ve kupa onlusu. Ben bir yuva kurabilir miyim? Hiç de zannetmiyorum. Tekrar bu işlere girmeyecektim ben diyen kılıç kraliçesinin bir bakıma bu düşüncesini sorgulaması. Ya olursa, ya böyle bir ihtimal varsa, ya bu ihtimali kaçırıyorsam, kendimi kapatıyorsam, o hep görüp de heveslendiğim mutlu aile tablosunu bile isteye kendi elimle engelliyorsam diyen devam eden bir sürü soru. Tılsım beşlisi, kılıç prensi, kılıç onlusu. Wow. Birileri loserlık, yokluk enerjisinden çıkıyor, gözü aydın kimse. Özellikle bu mantalize edip de işte bir şeyleri, potansiyelleri yıkma eğilimi gösteren kişi artık biraz daha pozitif olarak olaylara yaklaşmanın ona kazandıracağı şeylerin farkında. Peki yakın geçmişi bitirdik. Kupası çok merak ediyorum. Kilit kartı, adalet kartı sizin enerjinize gelmişti. Tılsım şövalyesi ve kılıç ası. İfade, başlangıç. Gönlümü, aklımı, ruhumu ben ifade edebiliyorum, edebileceğim. Çok karmik bir enerji var burada söyleyeyim. Özellikle işlerin ağırdan gitmesi ama sağlam gitmesi. Yani süreçte taşlar iyi döşenmişe benziyor. Uymayan bir taş sanki yok. Dolayısıyla da uymayan taşın olmaması şeyi gösteriyor. Acaba mı? Ya aradığım şeyse bu. Bilmiyorum. Yengeçler enteresan giden bir açılım. Yani bana farklı cümleler kurduruyor en azından kartlar. Tılsım ikilisi, Tılsım Prensi, Değnek altılısı ve denge beraber geldi o iki kart farkındaysanız. Teklifin gitmesi ve teklifin gitmesiyle beraber bir şeylerin hızlı şekilde herkesin iyiliğine olacak şekilde ilerlemesi. Değnek altılısı zafer kartıdır. Yani bu adımı atıyorum. Hadi bakalım bismillah ne olacaksa olsun. İyi bir bismillah ki o büyük ihtimalle <laughs> değnek altılısına denk geliyor. Denge kartı Sakinlik, huzur, hislere kendini açma, dinginlik, meditasyon, ama gel yani bu kartlarda hiçbir şey yok. Bu kartlar mükemmel ama temeldeki kart tılsım ikilisi. Şimdi denge kartı ne kadar memnuniyeti, huzuru, işte kabullenmişliği anlatıyorsa tılsım ikilisi bir o kadar zıttı. Ne yapacağım, ne edeceğim, o muydu, bu muydu? Belki büyük bir enerji değişimi söz konusu. Bunun ipucunu veriyor. Son hüküm asılı adam, kupa beşlisi ve star kartı. Yukarıdakiyle paralel. Yani hani loserlık enerjisinden biri nihaya çıkıyor vesaire dedim ya. Burada bir karar alınıyor. Bu karar ümit var bir karar. Yani yukarısıyla paralel. Bir sürü askıda kalmış, verilemeyen kararlar bana kalırsa artık hayata geçirilecek. Kaçış yok zaten. Burada iki kişinin birbirine yaklaşması, birbirine gelmesinden ziyade düşünsel anlamda bir olgunlaşma söz konusu bana kalırsa. Birinin böyle bir gelişimi sanki o süreçte yaşadıkları, kazandığı gönül tecrübesi ya da başka tecrübe. Gelelim kendi enerjinize. Güç kartı, Tılsım Şövalyesi efendim, Tılsım Onlusu ve Değnek İkilisi. Değnek Şövalyesi buradaydı. Gel geç ilişkiler dedik. Tılsım Onlusu, Değnek İkilisi. Buradaki enerji galiba sizin şurada anlattığımız. Nitekim burası iyi size ayırmıştım ve benzer bir enerji geldi. Kupa onlusu vardı. Şimdi tılsım onlusu. Bu kartlar ağır kartlardır. Bu kartlar evliliği anlatan, bu kartlar ciddi ilişkileri anlatan kartlardır. Eğer bir dönüm noktasındaysa birileri seçim konusunda ne yönde devam edeceğim? Yani ciddi ilişki düşünmeksizin takılacak mıyım? Günümü gün mü edeceğim? Yoksa hakikaten potansiyelleri değerlendirecek miyim? Şeytan, değnek onlusu, değnek kraliçesi, değnek sekizlisi. Wow. Burası müthiş bir çekimi anlatıyor olabilir. Yani şeytan ve değnek kraliçesinin bir araya gelmesi özellikle cinsel çekim, yani iki kişinin fiziksel anlamda müthiş uyumunu çağrıştırıyor olabilir. İki kişi bir araya gelmese bile uzaktan bir çekim hissediliyor olabilir ve bu çekimin hakikaten artık ağırlığına dayanılamadığı ve bir an önce bir harekete geçilmesini anlatıyor. Değnek sekizlisi harekete geçme kartıdır. Wow, orası etkileyici. Peki, ateş seni çağırıyor. Son hüküm dedim ama değil, orası adalet. Değnek dokuzlusu, kılıç kralı ve güç kartı yukarıdaki kart.
Adalet, karar verme. Karmik enerji olarak yorumlayacağım bunu. Özellikle şuradaki işte geçmişe yönelik düşüncelerin geleceği etkilemesinden bahsetmiştik ki, özellikle karamsar düşüncelerin mantalize etme, bundan bahsettik. İşte o kılıç kraliçesinin eşi geldi, kılıç kralı geldi. Buradaki o düşünceler yara almamak ya da işte ne bileyim geçmiş hayat söz konusu olduğunda, yaşananlar söz konusu olduğunda kendini ön plana çıkarıp savunma mekanizmasını tetikliyorsa bunun sonuna gelinmeli mi? Gelinmeli galiba. Yani kendi içinizde de bir savaş veriyor olabilirsiniz. Ne konuda? Mantık ve mutluluk. Mantık ve ruh, kalp demeyeceğim. Mantık ve mutluluk. Eğer mantık mutluluğun önüne bir set çekiyorsa, engel çekiyorsa yani olmaz olsun denir değil mi öyle bir mantık? Kupa Kralı'nı çok merak ediyorum. Tavsiye olarak bitirelim. Tılsım yedilisi, aşıklar ve değnek altılısı. Size aşıklar gelmiş mi gelmedi. Sizden önce ikizlere geldi. Benzer kartlar var. İlginizi çekerse ikizleri de izleyebilirsiniz. Doğum haritanızda belki etkisi vardır. Üçüncü as kartınızı aldınız efendim. Gözünüz aydın. Burada sürece yayılmış, bir süredir tanışılan biriyle bir şeylerin olgunlaşması ve kendini artık aşk konusunda güzel günlere bırakması an meselesi. Yorum bırakın, beğenin, paylaşın, haberdar edin. Sevgiler, hoşça kalın.